Sevgili dostlarım, Shiba bu kadar düşerken hatta şu anda 0.5099 sent tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman sağ alt taraftan 19.57 saatlerimiz, günlerden 21 Ekim 2022, günlerden Cuma. Bakın Shiba bu kadar düştükten sonra bir tane balina tarihindeki en büyük alımı gerçekleştirdi. Bazı arkadaşlar, daha doğrusu bazı yatırımcılar ne kadar Shiba'dan her ne kadar umudunu kesse bile, yani Shiba hiçbir işe yaramaz dese bile bu balinalar neden bu kadar alım yapıyor? Özellikle Shiba düştükten sonra neden bu kadar alım yapıyor? Şimdi Shiba'nın çöp diyen arkadaşlar, Shiba'dan hiçbir halt olmaz diyen arkadaşlar maksimum 500 liralık, bilemediniz 1000 liralık <laughs> yatırım yapıyorlar. Hal böyle olunca Shiba %5, %10 bile yükselse yapmış oldukları yatırım düşük miktarda olduğu için düzgün kazanç elde edemiyorlar. Ne yapıyorlar? Shiba'ya suç atıyorlar. Şimdi hem balinalar hem büyük yatırımcılar yüksek miktarda Shiba aldıkları için %1 bile yükselse güzel kar getiriyor. Şu anda Shiba 1.060 iken geriye doğru şimdi 0.4010 centten 0.509 sente gerilemişken bir tane balina hiç olmadığı kadar Shiba topluyor. Çünkü bu adam Shiba'nın gelecekte güzel karı getireceğine inanıyor. Tabii ki de bakın tüm yatırımcılara saygım var. Dileyen istediği kripto paraya yatırım yapabilir, istediği altcoin'i alabilir, istediği tokenlere yatırım yapıp al sat işlemleri yapabilir. Benim buradaki amacım Shiba'yı bakın ben buna adım gibi, eğer benim adım Engin ise gelecekte Shiba gerçekten büyük ters köşeler yapacak. Eğer benim adım Engin ise bunun böyle olacağını ben kendi adıma inanıyorum. Şu anda Shiba mükemmel bir alım fırsatı sunuyor. Tabii ki de bu Shiba'ya yatırım yapın diye demiyorum. Ben burada kendi düşüncelerimi aktarıyorum ama sen yatırım yaparsın ama yapmazsın. Burası senin şahsi kişisel problemin. Ne dedim geçen videomda, Shiba düşerse bir 250 milyon adet daha alacağım demiştim. Şu anda bu 250 milyon adet alımı gerçekleştirdim. Şu andan itibaren Shiba 1.0 atıp 0.4017 doları yükselse bile çok güzel kar elde etmiş olacağım. Sen de kendi düşüncelerini yorumlar kısmından belirtmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.